Arkadaşlar yeni çıkmış.
Görüyoruz arkadaşlar. Sen hadi seç de çıkalım kızım.
Kim ne var? Otuz.
Böyle açık kapağından olmaz. Ablalar kızar. Haydi. Hızlıca seç Marika.
Tamam. Hadi.
Madem seçmeyeceksin çekil de abla bari temizliğini yapsın kadın rahat rahat. Hadi. Rüya. Baş çekil oradan.
Ne?
Zaten seçmiyorsun. İşten alma.
Seçeceğim.
Seçtin mi?
Evet.
İyi. Aa, on saattir sanki var ya. Aa, B M W seçiyorsun.
Bunu ısıracağım.
Allah aşkına. Bak da o süte bas.
Isırmam lazım.
Tamam, o süte bak bas. Gel şuradan gidelim. Tut şunu. Bin. Gidiyoruz. Diğer tarafa gideceğiz çünkü ben kendime seçeceğim.
Arkadaşlar.
Naş. Dıdıt dıdıt. Kornun yok mu kornun?
Bip bip bip.
Haydi. Dur bekle.
Bip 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 bip.
Bu tarafa.
Ben şimdi dondurma bölümüne gittik ya.
Evet bak da insanlara çarpalım. Sen bana tele tele.
Bip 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 bip. Çekil önümden bip bip.
İyi. <laughs> Burada duruyoruz.
Çekildim çekmedim.
Şimdi bende sıra seçmek. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi sen bekliyorsun sıranı.
Hani ben bunu değiştireceğim.
Değiştirecek mi? Niye karar vermedin?
Çünkü bu ısırılık.
Isırılık mı?
Evet bak.
Isırılık değil, o resim ısırılık. O resimde sadece ısırılık.
Hayır ama o kare şeklinde ısırık.